Biyologun Kuş Evi'ne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cem abimizin e, bir önceki videoda e, Murat hocamın üretimhanesindeydik. Kamerayı Cem abi çekti, Murat Hoca'yla. Şu an Murat Hoca kameranın arkasında, Cem abimiz kameranın önündeyiz. Şimdi Cem abi sağ olsun bizi kırmadı. Abi senin üretimhanende dolaşabilir miyiz dedik. Tabii dedi. Yaklaşık bir, bir buçuk saattir oturduk. Çay, kahve, soda içtik, sohbet, muhabbet ettik. Şimdi dedi ki ben Rize'ye geri döneceğim. Dedim abi bir video çekelim. Fazla vakit kaybetmeden. Şimdi sezon bitti zaten. Çok böyle bir yavrular var ama yine yavru yuva açılışı yapacağız.
Yapacağız.
Yavru göstereceğiz. Şimdi burası yaklaşık kaç metrekare abi?
Burası aşağı yukarı elli beş altmış metrekare, elli metrekare civarında.
elli beş altmış metrekarelik bir yer burası. İçeride de sultanların olduğu bir oda var. Oraya da gideceğiz.
Evet.
Burası ağırlıklı zebra ispinozları, muhabbet kuşları ve porpus papağanlarının olduğu bir yer. Ama geçen sene burada yüz yirmi takım muhabbet kuşu yapıyordun abi.
Evet.
Değil mi?
Evet. yüz yirmi takım muhabbet kuşu.
Şu anda takım sayısını azalttı. Niye azalttığını zaten üretici arkadaşlar ne demek istediğini biliyordur. Azalttı, para kazanamadı, e, maliyetler e, kazandığı parayı kurtaramadı.
Çok yükseldi.
Azalttı. Hobi yapıyor zaten. E, kendisinin gel normalde başka bir iş var. Orası hobi yeri. Ortak biri var herhalde.
Bir arkadaşımız daha var, Benan.
Neydi ismi?
Benan.
Benan. E, senle eş herhalde.
Ha, aynı yaştayız.
Benan abiye buradan selam. Siz izletirsiniz.
<laughs>
Abi dün akşam senden çok bahsettiler. İyi bahsettiler. Onu söyleyeyim. E, tanışmak fırsat olmadı. Tatile gitmiş herhalde.
Tatile gitti. İnşallah başka zaman.
E, İnşallah başka zaman tanışırız. Çok methettiler seni. E, Benan abiyle beraber ortak yapıyorlar burayı. Şimdi e, abi önce sormak istediğim birkaç soru var. Yaş kaç?
elli altı.
elli altı. Ee, bu kuş işine nasıl başladın? Şimdi ben biliyorum da bu kuştan önce bir geçmişi var.
Hocam, bu kuştan önce burada biz aşağı yukarı yüz tane akvaryumumuz vardı.
Ne bakıyordun burada?
Lepistes bakıyorduk. Özel ırk lepistes bakıyorduk. Azdan çoktan. Güzel de ırklar ürettik, sattık. İşte keyif amaçlı yapıyoruz zaten. Para kazanmak için değil. Pandemi girince işe otobüsler çalışmadı, gönderemedik. E ne yapalım, masrafı da tabii abi. Buraya şimdi e, cebimizdeki parayı da vermek hobi nihayetinde işimize gelmedi.
Abi.
Onu bir gün cumartesi günü burada yüz tane akvaryumu camı kırdık, çöpe attık. Kimse de istemedi.
Dünyanın parası.
Dünyanın parası. Daha sonra kuşumuz da vardı bir iki çift.
Ulan kuş mu yapalım?
Kuş yapalım dedik. Tamam dedik, hadi kuş yapalım. İşte kafes aldık, şu aldık. Aşağı yukarı e, dört sene, tabii dört, yani dört seneden beri de muhabbet kuşu yapıyoruz.
iki bin yirmi pandemi döneminde. Yani dört senedir.
Geçen sene işte yüz yirmi takım, daha evveliyattan da öyleydi, yaptık. E, maliyet kurtarmadı. Yem çok arttı. Herkesin bildiği gibi kuşu satamadı. E, bu sene de biraz Nuh'un gemisi gibi olsun, çeşitimiz olsun, keyfimizi yapalım.
Eyvallah.
Muhabbeti azalttık. Sultan, Porpoz, işte İspinoz, böyle bunlarla devam etmeye çalışıyoruz.
Evet ya. Ee, zaten Instagram hesabında arkadaşlar biliyorsunuz e, şeyi paylaştık. E, dün oturmuştuk, bu muhabbetleri yaptık, siz de bilin diye soruyu sordum Cem abiye. Şimdi ufaktan kuşlara bir bakalım isterseniz. Cem abi de bize eşlik etsin.
Tamam. Şimdi bizim şeyimiz,
Dur bir dakika abi. Şurayı. Evet Cem abi. Şimdi bize kuşlarını tanıtın. Şuradan başlayalım istersen.
şimdi bunlar e, geçen seneden, geçen sene çok güzel kuşlarımız vardı. E, jumbolar vardı. İşte yerli ırk ama iriydi. Onları sattık. Bunlar elimizde kalan döküntüleri diyelim.
Eyvallah.
Bunlardan da yavaş yavaş bir şeyler yap. yirmi sekiz otuz takım bıraktık.
Yavru var mı bunlarda?
Tabii bunların içlerinde çoğunda yavru var. Sezonda bitiyor artık. Daha şey yapmadık.
Ha, eli kulağında. üç, altı gayet de sağlıklı.
Yani altıdan aşağıya e, kuş baktırmadık bu sene.
Cam gibi yavrular. Bak pamukçuk tüyler. Abi şu pamukçuk tüyler var ya.
Hı hı.
Bunlar beni mest ediyor.
Evet.
Bu varsa bir kuşta, gözlerde cam gibi ise, ince değilse abi tamam.
Çok güzel oluyor, evet. Yani bu geçen seneki kuşlarımızın e, çöpleri, yani insanların aldığı aynı boy.
Bir de yavrular aynı boy. Ee, şey mi yapıyorsun? Ee, yumurta toplatıyor musun yoksa kendiliğinden?
Bu dönemde işi yapmadık. Bunlar kendileri yapıyorlar.
E, gayet güzel.
Bu sene kendileri yapıyorlar.
Dişi yani dördüncü, beşinci yumurtada yatmaya başlıyor.
Tabii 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 tabii. Ondan sonra yatıyor. Burada da yine renkler var.
Oo bak bunlar renk almışlar. Bak bunlar da abi pamukçuk tüyü ya. Bak bunlar da pamukçuk tüyler. Burada da beş tane yavru var.
Ya o pamuk pamuk tüyü zaten olduğu zaman çok mükemmel.
Bunlar da yaklaşık on beş yirmi günlük arası yavrular. Yani şunlar.
Yani.
Bunlar bir on on beş gün sonra yeme düşerler zaten.
Hı, tabii tabii.
Şöyle koyalım. Damızlıklarını da gösterelim şöyle. Az önceki takımın. Evet.
Ya bunların hepsini de zaten biz yapıyoruz.
Önce şöyle takımı gösterelim.
Misal yuvalıkları biz kestiriyoruz. Ben kendim yapıyorum arkadaşımla beraber.
Oy maşallah. E diğer yumurtalar da dolu.
Dolu dolu.
Diğer yumurtalar da dolu maşallah. Maşallah. Kursaklar da gayet güzel. Gayet güzel. Altında beyazlık var. Ne o beyazlık abi?
Evet. Akartoks.
Ha, özellikle biliyorum da onu özellikle yani izleyen arkada bilmeyen arkadaşlar da söylesin.
Akartoks koyuyoruz. <laughs> Akartoks. Yani yani bu sene bunu denedik.
Bilsin diye.
Gayet de güzel verim aldık. Yani şeye de koyuyoruz. Mısır granülü.
Oy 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 üç, altı, yedi yavru ve yedi yavrunun yedisi de e, gayet sağlıklı. Bir anaçları da göstermek istiyorum. Arkadaşlar az önceki takımların. Tarçın bir dişimiz, e, Spande bir erkeğimiz. İri kuşlar.
İri kuşlar. Bende zaten geçen seneden şeylerimiz vardı.
Kuşlar iri.
Jumbolardan, kırılanlar.
Gayet güzel. yedi yavru var. yedisi de aşağı yukarı. Boylandırma yapmadığından emin misin?
Yok, boylandırma yapmıyoruz. Çok nadir yapıyoruz ama bu dönemde, bu son dönemde öyle boylandırma yapmadık.
Bak.
İlk başladığımız sene çok güzel yapıyorduk boylandırma işini.
Vallahi gayet güzel. Güzel bakıyor.
Şuna bakalım.
Burada da yavrumuz var.
Bunda da yine kendi yumurtası.
Öyle, bunların hepsi kendi yumurtası mı? Abi iki, dört, altı, sekiz, on bir yumurta.
Ben ilk başladığım sene sadece bozulmuşlar da var.
On. Ama burada bozulmuşlar var. bir, bir, iki, üç, dört tane falan bozulmuş var.
Onlar seçilecek, alınacak.
Hatta şunu anne besliyordu.
Evet, çıktı.
Yatırmış yavruyu.
Çıktı.
Besliyordu ama e, onların da gösterelim. Arkadaşlar erkeğimiz bir spangle. Dişimiz, dişimiz de turkuaz klasik kanat. Abi bir açar mısın, koyalım. Şimdi bir elinde kamera. Kuşlarımız iri.
Kuşlarımız güzel.
Yani Çek, Hollanda.
Burada sadece
Bak bu ilk yumurtayı atmış herhalde.
yavru var. Yavrular atlıyorlar.
Nerede yavrular?
Yavrular dışarıda.
Ha, bunlar yeme düşmüş. Bunları ayıralım.
Ha, bunları ayıralım.
Hatta biz ayıralım bunları. Ben de buradayım. Ben alayım.
Tamam. Ben çekeyim istersen.
Hatta üç tane yavru var. Yok yok, gerek yok abi, gerek yok. Bu bir. Şöyle siyah desenli bir spangle, sarı yüz arkadaşlar. Buraya atıyoruz değil mi? Burada da diğer yeme düşen yavrularımız var. Şöyle. Bu bir. Şimdi
Buradan yine zaten iki tane falan aldım ben daha önceden.
bir. Hoppa. Evet, şurada da iki tane var. Allah, kaçacak birisi. Kaçamazsın. Yakaladım seni. Heh. Böyle bir tane mavi klasik kanat sarı yüz, bir tane de spangle var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Abi Giresun merkezdesin.
Giresun merkez.
Tamam. Bu videonun altına zaten açıklama bırakacağım. İsteyen gelip alır senden.
Gelip alabilir, hiç sıkıntımız yok.
Ne kadar diyorsun? Perakende aldı. Adam dedi ki ben çocuğumu alacağım.
Perakende biz öyle çok elden satışımız yok.
Ne kadar diyorsun?
iki yüz elli lira diyorum.
Tamam.
yüz yetmiş beş liraya da toptan veriyorum.
Toptan satıyor. Tamamdır abi. Kuşlar gayet güzel arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gayet canlı. Gözler cam gibi. Evet. Buradaki yavruları bitirdik herhalde.
Ya burada bitti zaten.
Yukarıda yok.
Yok. Yukarıda da var.
Abi istersen bunlar yavrularını yeme düşürdü. Üretime devam edecek misin? Aa, varmış burada da.
Var var.
Aa bak bu yem, aşağıda bir yavru var.
Tabii aşağıda da var.
Onu alsana. O dö dövmesinler onu da.
O atlıyor devamlı. Yok, dövmez, dövmezler.
Ya olur mu olur. Bazen anneler biraz şey yapıyor. Koy abi.
Bu atlıyor, devamlı kendini atıyor dışarıya.
Evet.
Yalnız bunun şöyle bir şey var. Bunun dişisi, dişisi bizim aşağı yukarı dört senelik falan jumbo kuşumuz. Bu tüy hastası. Yumurtluyor ama boş çıkıyor ama yavruyu çok mükemmel bak.
Evet. Ha sen bakıcı bak diyorsun. Bunlar onun yavrusu değil yani.
Yok.
Ha.
Bunlar onun yavrusu değil. Çok güzel yavru bakıyor.
Maşallah. Maşallah, maşallah.
dört, dört yaşında, beş yaşında kuş bu.
Süper. Abi sana zahmet bir açalım. Yuvalı. Koyalım. Ha. Abi şimdi bunların yavrularını topladık. Yavrusu yok. İstersen dinlendirmek için yavruyu sök. Bir yumurta yapmış zaten. Bir daha yumurta atma hayvanı.
Böyle bir daha yumurta doldurursa, damarlanırsa sıkıntı.
Hı hı, şöyle koyalım.
Evet. Burada da muhabbetler var.
Orada da yavrularımız var. Muhabbet burası da. Bu arkadaş da yok. Ben tam da
Bu arkadaş da yok. Oho! Abi maşallah bütün yuvalıkların gayet sağlıklı. Gayet güzel. Parçalı çok gördüm sende.
var.
Dominant parçalı.
Var.
Baskın bir gen. Bir tanesi bile olsa
Ama nerede? Bak, bak işte bunlarda yumurta değişimi yapmıyoruz. Ama altından, bak altından çok güzel şeyler geliyor.
boylar çok yakın birbirine. Maşallah. Yavru, yavruların çok kaliteli, onu söyleyeyim.
Renkler değişik değişik.
Yani tüy yapıları, gelişimleri gayet olumlu ve güzel. O takımı da göstereyim bunların anne babasını. Böyle e, tarçın yeşil bir erkek, e, parçalı bir tane dişimiz var.
Burada da var. Değil.
Oy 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 kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane de bozulmuş yumurta var.
Bozulmuş var.
yedi yavru.
Yani bak şimdi ya şeyi güzel doldurmuş.
Maşallah maşallah.
Yani miniyi de doldurmuş. Burada bir tane de mini var.
Yavrular et, et renk, evet et renkleri gayet güzel. O bu minik yaşar ya, o kadar boy farkı yok.
Yaşar yaşar. Yok, yaşamama şansı yok burada.
Bu hangi takım?
Bu da altta.
Bir tane yavru mu? Yok, yavru değil, o dişiymiş pardon.
Yok yok yavrum değil.
Bak erkeğin güzelmiş. Bu erkeğimiz arkadaşlar. Şu da.
Bu da jumbo kırmasıdır büyük ihtimalle.
Evet, evet. Kapalı bir erkek.
Hı hı.
Burada var mı? Aa, hamsi kanat değil mi bu?
Burada da işte.
Erkeğin hamsi. Evet abi. Sıra bu takımımıza geldik. Hamsi kanat. Allah. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane yavru bu yumurtalardan. Ha, şimdi bak.
Hı, yok yumurtalar yok.
Olsun yeter abi.
Ya yumurta yeter bizim dört olsun beş olsun yani.
dört olsun bizim olsun. Aynen öyle.
beşten aşağıya yok.
Başka var mı yavrusu olan?
Da yok. Bunda da yumurta var, onda da yok.
Tamam.
Bu tarafta
Gelelim. Gelelim şimdi Hint bülbüllerine. Zebra ispinozlarına. Aslında Hint bülbül değil.
ya zebra
Bunlar zebra ispinozlar aslında. Arkadaşlar bunlardan şu anda yavru almıyoruz. Bir iki takım var herhalde yavru aldı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Bir de bu yedi.
Şimdi bu zebra ispinozlarında farklı renk mutasyonları var arkadaşlar. Bakın burada farklı e, renk mutasyonları var. Farklı farklı. E, çok pet shop kuşları gibi değil bunlar.
Ya.
Daha farklı mutasyonlar.
Daha farklı mutasyon, biraz daha iri.
Pet shop'ta satılan zebra ispinozları gibi değil. Şöyle gösterelim.
Jumbo diyor. O Bengal.
Bengal ispinozu var. Ya hepsi ispinoz grubu. Burada yavrular var.
Evet, yavrular var.
Damızlıklar da var.
Bak bunun şeyine de bakabiliriz.
Aslında çok... Aa, anam hiç açma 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 çıkartma çıkartma.
Zor aç. Yok açamam. Yok, bir sıkıntımız yok bunlarda.
Arkadaşlar şimdi yuvalık.
Bunlarda bir sıkıntımız yok. Bunlar da böyle. Bakın.
Görüyorsunuz.
Adedi de bilmiyorum. Çok var.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane gördüm ben.
Yani altlarında da var. Bunlar değişik.
altı tane gördüm ama bunlar biraz üretkenler. Bir başladı mı anasını ağlatıyorlar ortalığı.
Ya evet evet evet. Evet. Hiç, hiç şey yok. Durmak bilmiyor.
altı tane var.
Sade aktarı yine.
Aktarı buna veriyoruz ama mama veriyorum.
Sen, seni de gördüm. Sen de aktarı kullanıyorsun sade.
Ya ben, ben mama veriyorum, farklı şeyler veriyorum.
Ama takviyelerini mamana güveniyorsun. Tabii. Bunda var mı bir şey? Bunda yok herhalde. Burada değil.
Burada bir şey yok.
Onun, onun içine yatıyorum.
Bunun içine yatmış. Oradan göstermesi biraz sıkıntılı.
Şöyle bir bakalım.
Onu alamıyorum.
Bak bunda dört tane yumurta var.
Ya.
Başka yok.
O da üstteki takımımızın.
Evet, geldik buraya. Bunda bir, iki, üç, dört, beş tane yavru var. Yavru. Bunlar büyümüşler ya. Bunlar bir haftaya, bir hafta bile sürmez.
Yani. Ya bunları zaten biz keyif amaçlı bakıyoruz. Murat, bunu bir yakala.
Allah! Ne oldu?
O bende, o bende hafta.
Yavru muydu o?
Yavrum.
Artık demek ki diyor ki ben ayrı eve çıkacağım diyor.
Tabii ben çıktım diyor. Bunları keyif için, keyif için bakıyoruz. Yani bakmadık demeyelim.
Eyvallah.
Keyfimiz olsun. Yani bir para amaçlı değiliz.
Ama önümüzdeki sezon bilezik yaptırtıp bunları yarışmaya sokacağız abi.
Tabii, tabii sokacağız. İşte daha güzellerini yap.
Forpus'u sokacağız. Geldik Forpus'lara.
Evet, bu forpuslarımız bizim. Bu sene forpus da yapalım dedik.
Güzel. Amerikan Yellow da var.
İşte he, hepsini ayrı ayrı yaptık. Şeyleri, ırkları, güzellerini seçtik.
Bunlar henüz genç abi değil mi? Bu Forpus'lar henüz genç.
Genç, bunlar daha Ocak ayında falan yani.
Ufak.
Bir sene olsun, bir yaşına girsin, ondan sonra eş atacağız. Yani yuvayı öyle takacağız.
Aynen öyle. Erken eşe atmaya gerek yok. Bir daha ne zaman eşe atacaksın bunları?
Yok, yok.
Yuvalık takacağım.
Bunları daha hiç atmadım. Bunlar daha zaten yavru.
Kaç aylık şu anda?
Aşağı yukarı dört aylık falan.
dört aylık. Yılbaşında falan atarsın.
Yılbaşı, yılbaşından sonra bir yaşını bir atlasınlar, ondan sonra.
Tamam. Yani yılbaşı gibi diyelim bu zaman.
Tabii hayvanı ben bir yaşından önce sultanları da bir, bir buçuğu buluyor.
altı, dört, on, on bir, on iki aylık. Eyvallah. Doğrusu da o zaten.
Diğerlerini de bir yaşından önce atlamaya gayret gösteriyorum.
Doğrusu o.
Ha, bazen sabırsızlanıyoruz.
Doğrusu o.
Ya işte yavru alalım, görelim diyoruz. O zaman ufak bir sıkıntımız oluyor. Atıyoruz da normalde bir yaşından önce atmıyoruz. Bu arkadaş da yumurtalarımız var.
O dört tane dolu yumurta var kesin.
Evet.
Diğerleri yeni yumurtalar var. Onlar da doldurma ihtimali yüksek.
Ha, onlar da bakacağız inşallah.
Hadi inşallah.
Hayırlısı. Buna biraz tüylenmiş.
Şöyle gösterelim.
İşte yedi takım yaptık bu sene.
Çok akıllı hayvanlar.
Çok akıllı, çok güzeller.
Abi bir de sultanlarım var İçeride.
Evet, sultanlarım da var.
Onlara da bakalım. Gel. Ama önce şu salmadakilere bakalım.
Burada bunlar maden işçileri.
Maden işçileri arkadaşlar bunlar.
Kömürden dolayı biraz kömür, kömür kullanıyoruz.
<laughs> Normalde bunlar bembeyaz olması gereken hayvanlar.
Bembeyaz. Evet.
Özel mutasyon diyelim abi bunlar.
Yani <laughs> özel siyahlı.
Özel mutasyonlar. <laughs> Kömür mutasyonlar.
Bunlar senenin, önümüzdeki senenin damızlık adayları.
Kaç aylık bunlar?
Bunlar aşağı yukarı üç aylık da var, dört aylık da var, iki aylık da, yani yeni atlayanlar da var.
Daha var, daha var, daha var. Önümüzdeki seneye kadar, önümüzdeki sene eşlersin.
Önümüzdeki sene acelemiz yok.
Gayet güzel.
İşte white face, white, ha, white face ve albino ağırlıklı yapmayı planlıyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kuş var. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
İşte bakalım.
Gayet güzel, gayet canlı, sağlıklı kuşlar.
Evet.
İstersen esas babaları geçelim.
Esas bu tarafa.
Şimdi burası elli beş altmış metrekare arkadaşlar. Bir de içeride muhabbetlerle sultanları aynı yerde üretmiyor.
Biz bununla süpürüyoruz.
Ne bu abi?
Bu oto yıkama.
Vay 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 vay. Adam yapıyor ya. Evet, selamünaleyküm. Kolay gelsin. Bu arada Cem abinin ustalığı da var arkadaşlar. Şöyle kafesleri göstereyim. Bu kafesleri Cem abi yaptı. Ee, tabii biz ahşapçı değiliz Kıvrık Agalar'da. Zaten kendisi de diyor.
Bunlar Ar-Ge çalışmamız.
Zaman Ar-Ge çalışmaları tecrübe edindim burada.
Demir yapacağız bunları. Tabii.
Bunları demir hale getireceğim dedi.
Demir hale getireceğiz bunlar.
Şimdi abi burada kaç takım sultanın var senin?
Burada üç, altı, dokuz, on, on bir, on iki, on üç takım. İki tane de tek erkeğim var. on üç takım.
on üç takım sultanı var.
Ama bunlar genç.
Genç kuşlar. Aşağı yukarı e, Murat hocamla aynı zamanda sultan üretimine başladın.
Genç kuşlar. Beraber başladık. Beraber.
Yavrusu var mı?
Bu taraf daha yeni.
Yeni, güzel.
Burada yavrumuz var. Hatta atlamış yavrularımız var.
Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şu anda Haziran ayındayız. Ee, ama burası garip bir şekilde serin. Şu anda var mı yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç derece burası?
Aşağı yukarı öyledir. Öyledir. Havalandırmamız zaten devam.
Burada var herhalde.
Ha burada da var.
Arkadaşlar yirmi üç derece.
yirmi üç derece. yirmi üç derece.
Burası yirmi üç derece. Gayet ideal, optimum sıcaklık. Sultan için şunu da belirtelim arkadaşlar. Sultan üretimi on beş santigrat derecenin altında sorun çıkartıyor.
Evet.
Ve bir sultan üretecekseniz bulunduğunuz yerde, ya sultanların olduğu yerde muhabbet kuşlarıyla beraber üretmenizi tavsiye etmiyoruz.
Olmamalı. Hiç kesinlikle.
Sen tavsiye, bir sultan üreticisi olarak tavsiye ediyor musun?
Yok, hayır. Sultanla muhabbet kuşu olmaz.
Murat hocam sen tavsiye ediyor musun?
Hayır, tavsiye yok.
Tamam, doğru. Sultan üreticiler.
Sultanla muhabbet bir arada olmaz. Ayrı olacak.
Ben teste, ben de aynı fikirdeyim.
Ayrı olacak çünkü sultan çok rahatsız bir hayvan. Hemen panik oluyor.
Aynen öyle.
Bunun sesinden kalkıyor, hareketinden kalkıyor.
Aynen öyle.
Yani e, bakmıyor hayvan.
Aynen öyle.
Bunda atlamış yavrularımız var. Bu ikinci.
O bu bunlar bayağı büyümüşler.
Evet evet bunlar alınacak.
Şu yerdeki yavru, bir de şu teldeki yavru.
Yavru yavru. Yavru.
Daha yavru var mı içinde?
Burada yine var, yumurtamız da var.
Üç tane de burada var. Ey maşallah. Abi bunlar olmuş pulu ya.
Oldu oldu bunlar oldu.
Allah Allah. Al, alabilir miyiz?
Alabilirsin tabii.
Allah Allah. Allah Allah. Isır bakayım, ısır. Isır. Şunlara bak şunlara. Tüy yapıları hiç yolma yok.
Yok bunda bu ikinci ağız yavrusu bunun.
Gayet güzel. Gayet güzel.
Geçen de üç taneydi herhalde. İlk yumurtasını yaptı. Bu ikinci yumurtası.
Ay ay ay. Beş tane yavru. İlk ağızda beş yavru mu büyüttü?
Beş. Yok ikinci ağız bu. İlk ağızda üç taneydi.
İki, olsun yine.
İkinci ağızda beş tane verdi.
Maşallah, maşallah.
Ama yolması falan olmayan bir güzel bir takım çıktı yani.
Arada arayı parayla alamazsın bu takımı.
<laughs>
Maşallah arkadaşlar, yorumlara maşallah yazalım.
Annesi white face zaten bunun. Ben de genelde hep farklı farklı renklerle vuruyorum.
Evet. Evet, başka yavru olan.
Bu arkadaş da Yeni uçurdu yavrularını.
Ha, rahatsız etmeyelim.
Yumurta yapmıştı.
Çok ufak, ufak yavrular abi. Çok rahatsız etmeyelim.
Bir hafta önce ol, bir hafta olmadı ben bunun içinden yavruları alalı.
Rahatsız etmeyelim. Yavruları çok ufak çünkü. Strese girme.
Sıkıntı yok.
Olsun. Strese girme. Biraz da böyle gözleri açılmış yavrular daha iyi olur. Bu herhalde bu kuşumuz.
O yavru bu tıraşta <laughs> yokmuş bu arkadaş.
Bu evet.
Burada da burada üç tane yavrusu var.
Üç yavru. Hepsi lutino.
Yeni takım olduğu için az şimdilik. Hepsi lutino.
Normal, normal. Abi ben bugün Murat on dedim. üç olsun bizim olsun dedim.
Yani üç olsun, beş olsun bizim olsun.
Aynen öyle. beşe gerek yok. üç olsun, sağlıklı olsun.
Bunda yeni yumurtalarımız var.
Tamam, rahatsız etmeyelim. Yumurtada yavrular ufakken biraz.
Bunda biraz sıkıntım var. Bu üç tane yaptı, bir tane kaldı.
Anam bir tane. Bu yavrular bunun değil ama.
Tekrar yumurtladı. Bunun bunun.
Allah Allah, bu, bu takımdan bu yavru mu çıktı?
Evet.
Ama kırmızı göz bunlar. Nasıl bu yavru çıktı?
Abi işte
Hocam oluyor sultanlarda bu ya.
Abi ikisi de kırmızı göz.
Greylerin altından lutino alıyorum ben de.
altından gelen.
O alırsın.
Evet.
O başka. Ama kırmızı gözlerin altından...
Yani altında bir şey var demek. Burada bir arkadaşımız var.
Allah Allah. Genetik bilimi iflas etti şu an. <laughs> Men, Mendel mezarında ters dönüyor. Ha, bunlar küçük.
White Face ile albino, albino erkeğimiz kırmızı vardır.
White face'te albino maşallah. Kırmızı göz var mı? Bir, bir tane kırmızı göz var. Diğer iki tür siyah göz, artık ne çıkacak? White face çıkar büyük ihtimalle.
Artık hayırlısı bakacağız ne olacak.
White face çıkacak büyük ihtimalle.
Güzel white face çıksın. Yani ben takımlarımız genelde albino ile white face üzerine kuruluyum.
Vallahi abi çok güzel. Ben bir de şeyi soracağım sana. Bak burada hazır açıkta da var. Şöyle bir e, büyük yemlik kullanıyorsun.
Evet.
Bu sanırım yedi yüz elli gramlık bir kiloya yakın yem alır.
O civarda alıyor herhalde.
Gayet güzel. Şu şekilde. Yem dökmemesi için tel de var üzerinde.
Evet, tel de var.
Dışarı yem dökmemesi.
Gayet kullanışlı.
Ve gördüğüm kadarıyla arkadaşlar şimdi şu diplerde mesela yem dökse, darı, tane dökse bu yerlerde de olur. Yerde sadece yem tozları, kabukları var.
Tozları var. Bundan dökmüyorlar.
Ee, peki memnun musun?
Yani ama şöyle bir sıkıntısı var. Çok memnunum. Sadece sıkıntısı şu üstünü açıp bunu dökme şeyleri var.
Evet abi.
Düşürebiliyorlar. Biz de lastik tokayla beraber tutturuyoruz.
E tabi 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 tabi. Ama o akıllı yemlikte de oluyor abi.
Ha.
Kaldırıyor burayı, atıyor geri, kapatıyor önünü.
Ha. Atıyor.
E, gayet o normal. E, ama şöyle bir güzelliği var.
Birkaç tane düşürdü yani.
Bunu taktı mı işini hallediyorsun.
Tabii.
E, yem koyuyorsun, icabında on gün daha yem koymana gerek kalmıyor.
Tabii tabii koymuyoruz.
Tabii çok güzel. Vallahi.
Zaten seneye inşallah ömrümüz olursa burada sultan yapmayacağız. Diğer büyük tarafta aşağı yukarı kırk çift falan sultan yapacağım.
Orayı komple sultan mı yapacağım? E hadi inşallah.
Burada forpus, forpus yapacağım.
Yapacaksın burada. Forpus veya Hint bülbülü de.
Hint bülbülü olabilir birazı. Ee, ama forpus, forpus garantisi var.
beş altı takım.
Burada bir on on beş takım forpus yapma sevdamız var.
Eyvallah.
Burada dokuz metrekare havalandırmamız var.
Çok güzel. Yok, havalandırman güzel. Ben e, onu da söyleyeyim.
Havalandırma diğer tarafta da
E, havalandırma sistemi buranın gayet güzel arkadaşlar. Nem sorunu yok.
yok.
E, ve burası komple mantolu arkadaşlar.
Evet.
İçeriden mantolu. Şimdi siz görmüyorsunuz. Mesela şöyle göstereyim. Tavan bile mantolu.
Evet.
Bak şuradan yer var. Mantoyu görüyor musunuz arkadaşlar? Köpüğü.
Ee, yani burada aslında kuşları dinlendirerek yazın da non-stop üretim yapabilirsin.
Tabii yapabilirsin.
Yani öyle bir artısı var. Hatta şöyle ama ortam dinlendirmesi, boyaması da yapmak gerekiyor. Sen yine de bu sene bir kuşların komple eşten bir çek.
Yani tabii boya, badana.
Bir boya, badana, ilaçlama işini bir yap.
Tabii geçen geçen sene yapmadık.
Ee, her zaman dinlendirmek gerekiyor çünkü yuvalıkları da, kafesleri de dinlendirmek gerekiyor.
Bu sene muhakkak yapmak lazım. Tabii tabii.
Temizlemek, dezenfekte etmek gerekiyor. Cem abi teşekkür ederim. Bize üretimhaneni açtı.
Her zaman.
Allah razı olsun.
Seni seviyoruz. Her zaman bekliyoruz.
Murat hocama da teşekkür ediyorum.
Rica ederim hocam, ne demek.
<laughs>
<laughs> Cem abi.
Her zaman bekleriz.
Evet. Eyvallah. Evet sevgili arkadaşlar, Cem abinin e, üretimhanesine geldik bugün Murat hocamdan sonra. E, Cem abiyle yeni tanıştık biz, dün tanıştık, iyi ki tanışmışız. E, bize üretimhanesini açtı, e, çayını çorbasını ikram etti sağ olsun. Kuşlarını tanıttı bize. E, kendisine buradan çok teşekkür ettiğimi söylemek istiyorum.
Teşekkür.
E, yeri Giresun merkezde. E, zaten Sultan Papağanı almak istiyorsanız, muhabbet kuşu almak istiyorsanız toplan, perakende alt kısma numarasını, numaranı yazarım. E, sosyal medyayı çok kullanmıyorsun herhalde.
Yani.
Telefon numarasını yazarım. Oradan WhatsApp'tan yazarlar size. Aramayın, WhatsApp'tan yazın.
Evet.
Müsait olunca dönüş sağlayacaktır arkadaşlar. Yine belirtiyorum. Aramayın, WhatsApp'tan yazın. Biyologun kuş evinden gördüm deyin. O size döner. Özellikle belirtiyorum abi.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle.
Yani bazen beş altı defa tekrarlamak gerekiyor maalesef.
<laughs>
Evet. Güzel bir Giresun öğleden sonrasından bütün Türk yurtlarına selam olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.